Sayın Metin Demirci, Kur'an-ı Kerim'e bir surenin eklenip çıkartılmadığından nasıl emin olabiliriz?
Şu anda yeryüzünde ikinci bir Kur'an kitabı yok. Böyle bir kitap yok. Bir tek kitap var. Japonların elindeki Kur'an aynı Kur'an, harfi harfine. Ee, İranlıların, Afganistanların, Pakistanların, Hindistanların, Kafkasların, Türkiye'lilerin, Orta Asya'dakilerin, Arapların, yani nerede bir Müslüman varsa veya bir kütüphane varsa o kütüphanedeki kitapların hepsi tek bir kitaptır. İkinci bir kitap yok. Bundan daha büyük delil olamaz. Kitabın değiştirilen hiçbir yanı yok. Çünkü bütün kitaplar, o dediğimiz eldeki kitabın farklı bir versiyonu yok. Yani bir şeyin uydurma ya da sahte ya da değiştirilmiş olduğunu ispat etmek için en azından iki tane kitap olması gerekir. Birisi farklı yazacak, biri, öteki de farklı yazacak ki e, herhalde bu ikisinden birisi değiştirdi ya da ikisi de değiştirdi diyebilirim. Dolayısıyla bundan daha büyük delil olamaz. Allah Kur'an'ı bin dört yüz yıldır koruyor. Hatta İngilizlerin bir yerde okumuştum. İngilizler şu Kur'an'a bir el atalım diyorlar. Birkaç harf ve ayeti değiştirip e, matbaalarla basıyorlar. Dünyanın her tarafına dağıtıyorlar. Fakat aradan zaman geçiyor, ne oldu diye takip ettiklerinde tutuyorlar. Topladıkları Kur'anlara bakıyorlar. Kendi dağıttıkları Kur'anların hiçbirini bulamıyorlar. Araştırdıklarını görüyorlar ki bu Kur'an eline geçen hafızlar, bir de muhafız demektir hafız, ezbere zihin yoluyla koruyan şeylerdir bunlar. O hafızlar okuyorlar Kur'an'ı, bakıyorlar ki bir farklılık var. Hemen diyor ki ben şu Kur'an'ı okuyayım sen dinle. Öbür hafıza dinletiyor. O hafız okuyor, öteki dinliyor, öteki ne diyor derken hafızlar hafızalarındaki Kur'an'la ellerindeki Kur'an'ı karşılaştığında bazı yerlere bazı hileler yapıldığını görüyorlar. Hemen diyorlar ki bu sahtedir, bunları hemen yok edin diye İngilizlerin kendi elleriyle Kur'anları yakıyorlar, yıkıyorlar ve bir tek dahi Müslüman arasında kalmıyor. Yani Kur'an'ın korunması sadece o kitap olarak ele almayalım. Bugün Peygamberimizden bu yana binlerce hafız noktası noktasına, virgülü virgülüne Kur'an'ı ezberliyorlar ve bunlar birbirine aktarıyorlar, birbirlerini mukabele ediyorlar ve dolayısıyla Kur'an bir şekilde muhafızlar dediğimiz hafızlar sayesinde de geldi. Ayrıca Kur'an'da şu anda yazılı olarak, kitap olarak eldeki Kur'an'da da farklı bir Kur'an yok. Bu da Kur'an'ın sağlam olduğunu ve değişmediğini, hile katılmadığını işaretidir. Ben bu ikisinin delil olarak yeterli olduğuna inanıyorum.
Ama inanmayan kimse, işte kafir dediğimiz örtücü kimseler ise e, sen bunu nasıl izah edersen et, apaçık meydana korsun, onlar tutarlar, bir bahaneyle tekrar onu örterler. Onu açarsın, başka bir konu örtmeye kalkarlar ve böyle böyle devam eder gider. Ama inanmak isteyen samimi insanlar için bu iki delil yeterlidir. Zaten ayrıca Peygamberimizin şahsiyeti çok önemlidir. Peygamberimizin şahsiyeti, hayatı e, apaçık meydandadır. Böyle bir e, hayat hiçbir şeyde yok. Tarihte de ve bugün de olmak üzere apaçık hayattır ve Peygamberimizin hiç yalan söylemediği hem dostları hem düşmanları tarafından biliniyor ve tasdik ediliyor. Dolayısıyla Peygamberimiz bunu getirdi ve bunu yazdırdı. Bazılarının sandığı gibi işte komisyon tarafından falan filan değil. Özel katipleri, bugün bütün Müslümanlar bilirler, vahiy katipleri vardı. O vahiy katipleri tarafından, bunların başında da Hazreti Ali vardı. Bu Kur'an yazdırıldı ve ondan sonra çoğaltıldı ama çoğaltılanlar içinde de ikinci bir Kur'an yok. Ee, belki de şeyler var, surelerin yerleri değiştirme şeklinde olanlar var ama bakıyoruz harfi harfine, ister başa konsun ister sona konsun ayetler aynen devam ediyor. Hiçbir yerinde bir farklılık görünmüyor. Ben Kur'an'ın çok sağlam bir kitap ve Peygamberimizin hayatında da çok sağlam bir hayat olduğunu ve tarihi bir şahsiyet olduğuna inanıyorum. Benim izah edebileceğim bu kadar. İnanan inanır, inanmayan inanmaz.